Evet değerli arkadaşlar, birinci videomda malzeme kontrolü, ikinci videoda ise mekanik montajını anlattığım BFT Kayar Kapı sisteminin üçüncü videosunu hazırlıyorum. Bu videomda da elektriksel bağlantıların nasıl yapılacağı ve çevre birimlerinin ne olduğunu anlatacağım. Şu anda gördüğünüz gibi BFT motorun ana mekanizma kısmını görüyoruz. Bunun yanında bir adet hareket sensörü gözükmekte. Diğer alıcı sensör ise ikinci kapının yanına monte ediliyor. İkinci sensör ise kapının diğer tarafına monte edilmiş vaziyette. Bir adet de sinyal lambamız mevcuttur. Açılıp kapanırken sinyal veren. Bu üç tane dış çevre biriminin motor kısmındaki yere bağlantılarının ve bir de enerji bağlantısının yapılması gerekiyor. Şimdi sistemi açmaya çalışalım. Manuel konuma aldığımızda anahtarından manuel konuma alıyoruz. Burayı açık hale getiriyoruz. Şurada bir vidası var. Bakınız. Bir de burada iki tane vida. Bu iki vidayı söktükten sonra şu kapağı yukarı doğru alıyoruz. Şu anda sistemin iç mekanizmasını görüyoruz. Şurada da kumanda kısmı ile ilgili elektronik kartların bulduğu yerle ilgili bir kapakçık var. Bunu da tırnaklarından gevşeterek alabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi enerjimizi monofaze ve toprak hattı ile birlikte getirdiğimiz enerjiyi şuradaki kabloyu görüyorsunuz. Şu sarı kablo toprak hattı bağlanması gereken yer. Burayı muhakkak bağlamamız gerekiyor. Herhangi bir toprak kaçağı olduğunda can güvenliğimizi temin etmek için. Şurada gördüğümüz mavi nötr hattıdır. Bunu burada gözüken, bakın şu anda nötr hattı. Zaten bu burada yazmakta ne? Nötr. Buraya bağlıyoruz. Getirdiğimiz enerjiyi line dediği hatta da siyahı faz kablosunu bağladık. Şimdi 3 tane daha bir bağlantımız gerekiyor. Şu hareket sensöründen ve diğer hareket sensöründen Yer altından getirdiğimiz, bakın oradan boruyla inmekte, yer altından getirdiğimiz kabloları buradan sistemin içine bağlayarak bir hareket sensörü, diğer hareket sensörü olmak üzere iki tane bağlantı. Bunlar bağlantı şemasında nereye bağlanacağı kullanım kitapçığında gözüküyor numaralarıyla birlikte. Ayrıca yukarıdaki sinyal lambasından boru içinde gelinen kabloyu da buraya bağladıktan sonra sistemin elektriksel montajı yapılmış durumda. Bu durumda çalışıp çalışmadığını önce manuel olarak kartın üzerinden monte etmek, kontrol etmek istediğimizde şurada gördüğümüz 3 tane buton var. Bir ve ikinci butonlar kumanda butonları, kumanda tanıtma butonlarıdır. Kumanda tanıtma butonu ile ilgili pek çok videoyu YouTube'da bulabilirsiniz. Şu üçüncü buton sistemin elle kumanda edildiğini gösterecek. Buna bastığımızda açılacaktır kapı. Bakın arkadaşlar. Şu anda kapı açıldı. Bu üçüncü buton cihazın çalıştığını, sistemin normal olduğunu göstermektedir. Bir daha basarsak olduğu yerde durur. Tekrar basarsak kapanma moduna geçer. Bu anakart sistemi ilk kartlardan olduğu için üzerinde LCD ekran yok. Bunun programlanmasını buradaki şeylerden, düğmelerden yapıyoruz. Ayrıca şuraya da bir sanırım bir bağlantı yeri koymuşlar. Bu da bu sistem kumandayla açılıp kapandığı için eğer bir Wi-Fi modülü alırsanız Wi-Fi modülünün giriş kısımlarıdır. Buraya bağladığınızda sisteminizi Wi-Fi'ye bağlayarak ve telefonunuzdan uzaktan açıp kapama yaptırabilirsiniz. Yanından da Bluetooth'ta kontrol yaptırabilirsiniz. Sistem bu kadar. Elektriksel montajı rahatlıkla elektrikten anlayan kişilerin yapabileceği durumdadır. Evet. Kablo, kart. Şunlara bastığımızda bak şu sinyal vermekte. Kumandaları tanıtmak için elinizde kumandanın iki tuşunu aynı anda bastığınızda bu sistem değişerek tanıtım yapabilir. Bunun videoları YouTube'da mevcuttur. Bu sistemin bakımlarını da yapmak gerekiyor. Ara sıra açıp içerisinde birikmiş toz ve diğer şeyleri almanızda, temizlemenizde yarar vardır.
Hepinize iyi günler diliyorum.